Merhaba arkadaşlar, bileşikler konumuza suda iyonlaşma denklemleriyle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar adlandırmayı öğrendik. Bunun tam tersi de gelebilir. Burada anyon sayısı, katyon sayısı sorulabilir. Veya iyonlaşmış denkleminde artı eksi yüklere dikkat edip etmediğinizde sorulabilir. O nedenle birkaç soruyla bunu da netleştireceğiz. Şimdi başlayalım. Demişiz ki önce alüminyum sülfat. Alüminyum sülfat nasıl yazılıyor? Alüminyum Al hangi değerliği alıyordu? Artı 3. Sülfatın kim arkadaşlar? SO4. Hangi değerliği alıyor? Eksi 2. Çaprazlama yaparaktan bileşiğimizi oluşturacağız. Alın altına 2. SO4 kök olduğu için kökün dışına birden büyük sayı gelirse parantez alıp dışına 3'ü yazarız. Bileşiğin formülü bu arkadaşlar. Şimdi geldik bileşiğin atom sayısına. A'yı yaptık. Geldik B şıkkına. Atom sayısı demek atomun önce şu kök içini bir sayalım. Kükürt 1, 4 de oksijenden geliyor 5. Peki bu içerisi 5. Dışarıda kiminle çarpılacak? 3 ile. O zaman çarptık. 15, 2 de buradan geldi. 17 atomlu. Peki geldik C şıkkına. Atom çeşidi sorulmuş bize. Atom çeşidi alüminyum 1, kükürt 2, oksijen 3 yaptı. İyonlaşma denklemini şuraya alıyorum şimdi arkadaşlar. Önce bileşiğimizi alacağız. İyonlaşma denklemiyle göstereceğiz. Kaç tane alüminyum var? 2. 2 tane alüminyum. Artı kaç tane sülfatım var? 3. 3 tane sülfat. Peki alüminyum hangi değerliği alıyordu? Şurada zaten yaptık. Artı 3. Sülfatım eksi 2. Altlarına aqua veya suda yazdığımız zaman iyonlaşma denklemini yapmış olduk. Peki geldik E şıkkına. Katyon ve anyon sayısı soruluyor bize. Katyon olan kimdi? Artılı yüktü. O zaman kaç tane var? 2 tane. Katyon sayım 2 arkadaşlar. Geldik anyon olan şu eksiliydi. Kaç tane var anyondan da? 3 tane vardır deriz. Yani katyon ve anyon sayısını atom sayısıyla karıştırmıyorsunuz arkadaşlar. Geldik bir diğerine. Sorularımız gene aynı. <clears throat> Sürekli yazmadım soruları. Şuradan başlayacağız. A şıkkı formülüyle başlıyoruz. Demir hangi değerliği alsın demişiz zaten arkadaşlar. Artı 2. Peki nitrat kimdi? NO3'tü. Hangi değerliği alıyor? Eksi. Bu nedenle bilmeniz gerekiyor işte kökleri değerlikleriyle beraber arkadaşlar maalesef. Çaprazlama yapıyoruz. Demirin altına 1 ama kökün altına yukarıdan 2 geliyor. O zaman bileşiğimizi oluşturduk. Geldik B şıkkına. Atom sayısı yine içeriden başlayalım. İçerinin toplamı 4. Dışarıyı çarptık 8. Bir de demirden geldi 9. Geldik çeşidimize arkadaşlar. Demir 1, azot 2, oksijen 3'tür. Ve D şıkkımız iyonlaşma denklemi. Bileşiği alıp iyonlarını ayrıştıracağız.
Demirden bir tane ama nitrattan 2 tane var arkadaşlar. Peki nitrat eksi alırdı, demirde artı 2, altına suda yazdık bu sefer. Geldik E şıkkına. Katyon ve anyon sayısı, katyon bu. Yanında 1 var. Yani katyon iyon sayım 1 arkadaşlar. Anyon da bu. Yanında kaç var? 2. Anyon iyon sayım da 2 gelir karşımıza. Geldik bir diğerine. Amonyum sülfat. İki tane kök vermişiz. A şıkkıyla başlayalım. Amonyum NH4 da arkadaşlar aldığı değerlik artıydı. Sülfat da SO4 eksi 2. Çaprazlama yaptık. NH4'ün altına kök olduğu için yukarıdan 2 geliyor. SO4 de kök ama yukarıdan 1 geldiği için paranteze almıyorum. Geldim B şıkkına. Atom sayısı içeriğiyle başlıyorum. Şurası 5 çarptım 10, 11, 4 daha 15 atomlu. Geldik C şıkkına, çeşit azottan 1, hidrojen 2, kükürt 3, oksijen 4 çeşit. Geldik D şıkkına, iyonlaşma denklemi arkadaşlar. NH4 2. Kaç tane NH4'tan var? 2 tane. Kaç tane sülfattan var arkadaşlar? 1 tane. Aldıkları değerlikleri de tepelerine koyduk mu? Altlarını da aqua yazıyorum bu sefer. Evet, ayırmış oldum. Geldik E şıkkına, katyon sayıma bir bakalım. Katyon kimdi? Artılıydı. Artılı olanın yanında 2 var. Anyon sayım arkadaşlar eksili olandı. Yanında da yazılmıyor çünkü 1 var. Bu şekilde bulmuş olacağız. İyonlaşma denklemindeki ifade bu. Size şöyle iyonlaşmış hallerini verip yüklerinden dolayı aldıkları değerlikler biliniyor mu bilinmiyor mu diye soru tarzları da karşınıza gelebilir. Bir diğer ifade arkadaşlar çözünme soruları burada da karşınıza geliyor. Normalde bu çözeltilerin sorusudur ama burada da çözünmeler sorulabiliyor. Çünkü polarlık apolarlığı öğrendik. Şimdi çözünme sorularında neye dikkat edeceğiz? Önce birbiri içerisinde veya suda çözünme sorularında şu ifadeyi bileceğiz. Benzer benzeri çözer. Yani polarlar polarda iyi çözünüyor, apolarlar apolarda iyi çözünüyor. Bunda bir hemfikir olalım. Sonra geldik suda çözünmeleri de sorabiliyorlar sorularda. Suda kimler çözünecek? İyonik olanlar, yani artı eksi yük alanlar, asitler, bazlar ve tuzlarınız da suda iyi çözünüyor arkadaşlar. Mesela bakalım hangisi suda iyi çözünmez diye bir sorumuz var. Peki daha asit ve bazı göstermedik ama daha önceden de görmüştük arkadaşlar. NH3 aslında baz. Baz suda iyi çözünür mü? Çözünür. Peki bu aklınıza gelmedi. O zaman polarlık apolarlık aklınıza gelecek. Bu durumda önce suyumuza bir bakmamız lazım. Şimdi suyu nasıl göstermiştik? Daha önce gördük Lewis yapısıyla. Bu şekildeydi suyumuz. Ve üzerinde elektron çifti kaldığı için suya ne demiştik arkadaşlar? Polar demiştik. O zaman yukarıda çözünmesi sorduğuna göre bizim ne aramamız lazım? Apolar veya işte soygaz varsa o tarzda bir şeyler aramamız lazım. Peki bakalım NH3'e.
Birincide NH3'ün gösterimini yaptık daha önce. Şu şekildeydi. Yine tepede elektron çifti kalıyor. Kaldığı için NH3 nedir arkadaşlar? Polardır. Bu suda çözünür. Geldik 2'ye. H2S. H2O'dan bir farkı yok. Çünkü kükürt de oksijen gibi 6A grubunda arkadaşlar. Şu şekilde üzerinde kalıyor. O zaman H2S de nedir? Polardır. Suda çözünür. NaCl zaten Na ne? Metal. Cl ne? Ametal. Türü ne çıktı arkadaşlar? İyonik. Zaten suda çözünür. Peki CH4'ümüze bakarsak şimdi 4 numaraya arkadaşlar. CH4 C ortadaydı. 4 tane de H'ımız vardı, şöyle etrafına koymuştuk. Peki merkez atomda bir şey kaldı mı? Kalmadı. O zaman nedir bunun türü? Apolardır. Yani bizim cevabımız CH4'tür deriz. Çözünme sorularını arkadaşlar hidrofil, hidrofob da devreye giriyor. O yüzden burayı da verelim, tamamlayalım. Peki hidrofil demek ne demek? Fillerden aklımıza gelsin. Hortumlarıyla suyu ne yapıyorlar? Seviyorlar. Yani suyu seven grup. Bu da fobilerden aklınıza gelsin hidrofobda arkadaşlar. Suyu sevmeyen grup. Suyu seviyorsa suda çözünen kısımdır hidrofil. Suyu sevmiyorsa suda çözünmezdir hidrofob. Peki hidrofil <clears throat> grubun değiştiği uç kısmıdır arkadaşlar. Hidrofob ise CH olarak tekrarlanan kısımdır. Şimdi ne demek istedin hocam? Şimdi örneklerimize bakarsanız hepsi organik bileşikler. C ve H'tan oluşuyor gördüğünüz gibi. Bu örneklerde arkadaşlar CH diye tekrarlanan kısmın adına biz ne diyeceğiz? Hidrofobtur diyeceğiz. Ha yeri gelmişken de söyleyelim. Zaten organik bileşiklerde arkadaşlar yapıda şuraya yazıyorum. C ve H varsa ne özellik gösterecek? Apolar. CH üçüncü bir element devreye giriyorsa fark etmez kim girerse girsin ne özellik gösterecek? Polar özellik gösterecek. O yüzden az önceki CH4'ümüzde ne çıkmıştı zaten? Apolar. Bu nedenle şimdi CH'lı olan kısma biz ne dedik? Hidrofob. Yani hidrofoblar aslında apolar kısmı oluşturuyor. Bu nedenle suda çözünmeyen kısımlardır arkadaşlar. Peki şuraya kadar geldim CH, CH, CH diye. Buranın adı ne olacak arkadaşlar? Hidrofob. Yani suda çözünmeyen kısım. Peki burası ne olacak? Hidrofil olacak. Peki size bu molekülü verdi bu şekilde, bileşiği verdi. Suda çözünür mü çözünmez mi diye soruyorsa hidrofil barındırdığı için suda ne yapacak arkadaşlar? Çözünür diyeceğiz. Yine CH'lı kısımlar kimi verecek? Hidrofobu. Evet, şurada mı değişti grubum? O zaman şu uçta kimi veriyor? Hidrofili veriyor. Geldik, toplu halde de yazılabilir. 17 tane karbon gördüğünüz gibi. Burası yine nedir arkadaşlar? Hidrofobtur. Şurası da nedir arkadaşlar? Hidrofildir. Hatta bu yapı ne yapısı arkadaşlar? Sabun ve deterjanlarda var. Bu beyaz sabuna giriyor. Buraya bir benzin halkası koyduğumuz zaman da aslında bir deterjan olmuş oluyor. Onların da uç kısmı baş kısmı diye ifadeleri vardı. Ya daha doğrusu kuyruk kısmı hidrofobtu. Uç kısmı yani baş kısmı ise hidrofildir.
Peki devam edelim. Şurası CH CH diye gidiyor. Buranın adı ne olacak arkadaşlar? Hidrofob. Şurası ne olacak? Hidrofil. Ve geldim şu molekülüme baktım. Tümü mü hidrofob? İlla hidrofil olacak diye bir şart yok. Bu mesela suda çözünmez. Bunda bu şekilde hangileri suda çözünür veya çözünmez sorularında karşınıza gelir. Burayı da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar.